İlişkilerde duygusal sis etkisi. Bunu bir örnekle anlatacağım size. Bir nehrin kenarındasınız. Bir sal getirdiler, üstüne bindirdiler sizi. Size diyorlar ki karşıdan karşıya geçersen çok mutlu olacaksın. Orada seni mutluluk bekliyor. Siz de bir heyecanla o sala biniyorsunuz. Karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorsunuz. Bir anda sis bulutları çöküyor. Ama kimse size sisin çökeceğini söylemedi. Çırpınıyorsunuz, çırpınıyorsunuz. Bir sağa bakıyorsunuz, bir sola bakıyorsunuz. Nerede olduğunuzun bile farkında değilsiniz. Neredeyiz? Ne tarafa gidiyoruz? Sis bir kalkıyor. Karşı taraf diye gösterdikleri yer yerine şelalenin dibine gelmişsin. Düşeceksin. Ne yapacaksın? Kimi suçlayacaksın orada? Seni sala bindireni mi? Yoksa karşıda seni bekleyen mutluluğu mu? Kimi suçlayacaksın? Hemen zamanı bir geriye alalım. Cebinizde hep bir pusula olduğunu düşünün. Siz çökmeden önce baktınız. Karşı taraf hangi yönü gösteriyor? Gördünüz. Sis çöktü. Yanlış gitme ihtimaliniz var mı? Pusulayı aç, bak ve devam et. İşte ilişkideki pusulada senin çizgilerin, sınırların, hayır dediğin noktalar. Duygusal sisin seni o şelaleye götürmesini istemiyorsan çizgilerini ve sınırlarını koru. Hayır diyeceğin noktaları bil. Yoksa şelale seni bekliyor olacak.